Merhaba, bugün ArcMap uygulamasının genel araçlarını öğreneceğiz. İlk olarak üst katmandaki gri yere sağ tıklıyoruz. Bize genelde lazım olacaklar üç D analiz, Draw, Editor, Effect, Georeferencing, Layout, Spatial Analiz, Standard ve Tools. Sağ tarafta her zaman katalog olur. Programda kullanacağımız tüm veri tabanları burada gözükür. Aynı zamanda bütün kaydettiğimiz verilerimizi de buradan görebiliriz. Eğer verimizi kaydedeceğimiz yeri seçmezsek, Default sekmesinin altından hepsini görebiliriz. Bir diğeri ise ArcCatalog. Bütün analiz ve tool'larımız burada. Yanlışlıkla ArcCatalog veya kataloğu kapatırsak üstte kırmızı ve sarı gördüğümüz kutulardan yeniden açabiliriz. Katalog ve ArcCatalog yazısının yanında gözüken iğneden bunları buraya sabitleyebileceğimizi gösteriyor. İstersek sabitler, istersek kaldırırız. Gelelim bir diğerine. Table of Contents. Çağırdığımız bütün veri tabanlarının göründüğü katmandır. Gelelim File menüsüne. File menüsünden New'den yeni bir dosya açabilir, Open'dan olan bir dosyayı çağırabilir, Save'den kaydedebilir, Save As'ten farklı kaydedebilir, Export'tan yaptığımız herhangi bir haritanın JPEG görüntüsünü alabiliriz. File menüsünden Add Data'dan verilerimizi çağırabiliriz. Gelen ekran karşısında kaydettiğimiz yerden herhangi bir verimizi Add diyerek ekranımıza getirebiliriz. Benim önceden çıkardığım Sivas il sınırları verisi. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.